I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
Kardeş adam geldi mi?
Bu sezon işte hiç rövanş kazanmamışsan çok iyi olur. Geçen sezona bin çeker. Hesap sendeki rekorum kaç bu sezon? Daha bugün aldım.
Kaç?
Yo yo var gerçek ha.
Marked a location.
Al şunu hızlıca. Helal. Öbürü de Esra bak eğilmiş gerçek.
Marked a location.
Heh, helal.
Şimdi bu kadar mıydı bunun? Fatih lootlar sana bak.
Gel gel sekiz x var gel.
sekiz x mi?
Al attım.
Kanka dört x attım o zaman al.
Bunda vardı aldım. Sis görevi var, sisi al.
Sana al sana beş el attım. Boş ver oğlum ya, ben görev falan kasmıyorum. Bomba aldım.
Ben yanaklı falan.
Gel Fatih direkt direkt kanka.
Hmm, dışarıda. Helal.
Sana sıkan, sıkan mı vardı?
Watch out!
Hmm, şurada.
Mavi evin nere- neresinden? Fatih mavi evin neresinden?
Bunun arkasında.
Bekle o zaman bekle.
Aa sağda da adam var. Hesap sağda da susturucu var. Şurada.
Marked a location.
Yeşil karşıya ben de mavidekini alak. Aa krevi var ha, bas bas. Onu bence basak görev tamamlıyor. Mermisi yok adamın, gel.
Fatih bir yerde adam var.
Bas.
Fatih evin üstünde adam var gel.
Evet.
Fatih gel gel. Bir ben arkadan sen de al gel.
Bas.
Fatih canaz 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 beni bitirmesin. Fatih direkt duvarın orada.
Önümüzdeki. Bundalar. Biri mi?
Yok girme girme adama çok fazla. Kaç kişi öldürdü?
Bir kişi daha var.
Sen kimsin lan? Topa bak hele, arkadan geliyor adamı.
Evet.
<laughs>
E burada da adamlar vardı gel.
Dur dur bir dakika şunda. Bomba.
Bomba geldi. Oha! İçeride kal, ben geldim.
Adam nerede?
İçeride kal. Vallahi bilmiyorum da. Ben gittim gibi.
Gel şuraya gel.
Bitti. Gittim. Geliyor.
Fatih bir baygın.
Oha! Ben de kalkmadı olarak göster. Helal be sana. Helal sana.
Kardeşim bunlar kim ya?
Ben de kalkmadım olarak gösteriyor. Ben yukarıya çıkıyorum.
<laughs> Kardeşim bunlar kim ya?
Ne?
Poçinki temizledik oğlum. Oh. Susturucu. Susturucu lazım değil ya. Hadi lan M dördü M dördü bıraktım ya.
Bir şey değil mi? Aha kulübenin oradalar işte abi önümüzdeki gel.
Fatih ben bunlardan yiyorum. Bunlar tek.
Vallahi önümüzdeler, bunlar da bizi bastılar. Alırlar ha.
Kardeş aha.
Adamı renderlamıyor.
Fatih dalma Fatih.
İşte abi takımı bitirdim.
Fatih bekleyebilir mi Fatih?
Bir kişi daha düşürdüm gel. Son bir kişi var burada gel. Elimi çalacak şimdi.
Çok yanlış bir şey yapıyoruz ama neyse. Ya top gitmedi. Bak.
Biz aynı yerde durmuyor.
Aa çok vurdum, iki kişiler işte abi. İki sandım da iki kişiler. Hiç orada dur bekle, can basıyorlar onlar da.
Fatih gel.
Orada dur can basıyorlar. Helal.
Fatih bekle. Fatih arkadan adam gelebilir biliyorsun değil mi? Adam arkadan gelebilir.
Hmm. Onu düşünüyorum. Oha yine aldılar.
Fatih arkaya geç.
Bu sefer gelme, ben geldim.
Arkaya geç.
Geldim geldim. Orada.
Kardeş direkt headshot atacağım adamı. Dur ben bayılmamam lazım bir dakika.
Oradan çıkmadılar da, oradan çıkmadılar. Canımızı full bekliyor.
Fatih bekle.
Şu an sağdan soldan da hiç çıkma, hiç çıkma, bekle. Bekle, hiç çıkma. Onlara bot geldi.
Fatih çık önümden çık önümden çık. Direkt bat vuracağım adamı. Adama vuracağım. Adamda şey var. Kar var. Ya M dört yani.
Araba geldi arkadan.
Fatih size atabilir mi? Fatih. Ya.